Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Need for Speed Heat Online'da yarışlar yapacağız. Ama uzun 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 bir zaman olduğundan dolayı Need for Speed Heat'e bayağı bir uzak kaldım. Bakalım bugün Need for Speed Heat Online yarışlarında bizleri neler bekliyor sevgili arkadaşlar. Sizler de merak ediyorsanız öncelikle videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sonrasında da haydi bakalım geçelim yarışlara. Evet arkadaşlar, şu anda günün ilk yarışındayız. Şu anda üç kişi olduk. Gerçek rakipler var. Yani toplamda üç kişiyiz ama geri kalanı bot. Gördüğünüz gibi yarış full artı full dolu. Bir sprint yarışı yapmaya karar verdim. Hem biraz kolay olsun hem de biraz ısınma turları olsun diye. Haydi bakalım gidelim. Yani dediğim gibi çok uzun zaman oldu Heat oynamayalı. Bakalım başımıza neler gelecek. Şöyle bir birinciliği alalım. İlk elin günahı olmaz. Artık sevabıyla günahıyla başlamış bulunuyoruz Need for Speed Heat Online serisine. Neredeyse dört yüz kilometrelik bir hızla <laughs> fıtı fıtı gidiyoruz bakalım. Saat üç yüz yetmiş beş. Nitro'yu yapıştırınca üç yüz seksenlere kadar çıkıyoruz. Bu oyunun tabi böyle şeyler yaşamamak lazım. Şimdi böyle sıkıntılar var. Adını sen söyle. Need for Speed Unbound'daki gibi hemen bizi tekrar yola uçurmuyor maalesef. Bayağı iyi gidiyorduk ama ne yazık ki yapmış olduğumuz bir hata sonucu yolun dışına uçup ikinciliğe geriledik ama daha yüzde otuz beşteyiz. Bence yakalarız. Şöyle dikkatli bir şekilde elimden geldiğince yaklaşmaya çalışıyorum rakibe. yüz elli metre kaldı. Çok güzel. Tekrardan, tekrardan yarışa tutunmaya başardık arkadaşlar. Tutunmayı başardık. Tutunmaya başarmadık. <laughs> Yarışa tutunmayı başardık. Yine çok güzel fark attık. Bu sefer biraz daha dikkatli gireceğim virajlara.
Oyunun en belalı aracı olan Porsche Carrera R S R var bu arada altımda. Namı diğer Kırmızı Şeytan. Bu aracın da modifiyesini, araca takmış olduğum parçaları merak eden arkadaşlar için ekranın hemen sağ üst tarafına bırakıyorum arkadaşlar. Ee, aracı modifiye ettiğim ve denediğim videonun kartını oradan bakabilirsiniz. Oyunun en iyi arabası isimli başlıklı video. Bu arabayla alakalı olan video arkadaşlar. Yarışın yüzde yetmişini geride bıraktık. Toplamda üç dakikamız oldu. Toplamda on iki kişi. Yani böyle şeyleri görmeyi birazcık özlemişim açıkçası. Çünkü Need for Speed Unbound'da en fazla sekiz kişi girilebiliyor yarışlara. Ve Heat'in yarışlarına nazaran biraz daha kolay oluyor. Dediğim gibi şimdi yolun dışına çıktığınız zaman, checkpoint kaçırdığınız zaman ne yazık ki hızlı bir şekilde aracı tekrar yola ya da rotaya oturtturmuyor bu oyunda. Mecburen geri dönüp o checkpoint'e girip ya da yola girip o şekilde yarışa devam etmeniz gerekiyor. Az önce yaşamış olduğumuz gibi. Şu anda kendimi yeni bir oyuna başlamış gibi hissediyorum bir yandan. Ama ona rağmen birinciliği götürüyoruz. Sadece iki tane gerçek rakip var. Geri kalanları adını sen söyle bot. Son yüzde beşe girdik. Allah ne verdiyse yapıştırıyorum ve finish'e giriyorum arkadaşlar. Ve Astral Kedi Need for Speed Heat Online'daki ilk birinciliğini, ilk zaferini kazanıyor böylece. Toplamda dört dakika yirmi üç saniye doksan üç salise sürmüş ve yetmiş üç bin yüz kırk üç dolarda ödül kazanmışız. Gayet güzel. En yakındaki rakibe de on beş saniye fark atmışız arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim bir sonraki yarışa. Go next. Evet arkadaşlar, Helios iki isminde bir sprint yarışına daha giriyoruz an itibariyle. Bu yarış içinde bir tane gerçek rakip yarış isteğini kabul etti. Geri kalanı yine N P C'lerden oluşuyor. Bakalım günün ikinci yarışında neler yapacağız. Bu arada arkadaşlar Need for Speed Heat'te görmek istediğiniz şeyler varsa yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Ben de elimden geldiğince onları yapmaya çalışırım sizler için. Çünkü, eee, Need for Speed Heat Online serisini aktif bir şekilde götürmek istiyorum bu aralar.
Şöyle rakiplerin arasından sıyrılıp tekrar birinciliği aldım. Bir yandan da gözüm minimap'te. Yani bir açıdan bakacak olursak da gayet kolay geçiyor şu an için. Tabi Heat Online'da yeni olduğumuz için belli bir X P seviyesi kazanmadığımızdan dolayı mı kolay rakipler denk geliyor bilmiyorum ama arabadan da kaynaklı olabilir. Şöyle tatlı tatlı finişe doğru olan yolculuğumuzu tamamlayalım. Vice Capara isimli rakibe bir kilometre fark attık. Yarışında yarısındayız arkadaşlar. Kırmızı şeytanı özlemişim. Hem de çok özlemişim. Şunun tatlılığına bakar mısın? yüzde yetmiş oldu. Çok tatlı virajlı yollar. Sağ sağlam bir virajımız var. Çok güzel, burayı da kurtardık. Son yüzde yirmi beşe şöyle bir double nitro eşliğinde girelim ama bir de sola dönüşümüz var. Yolu tutturamadım bir an. Çimenlerin içinden geçmek zorunda kaldım ama olur o kadar. İlk elin günahı olmazmış hocam. Bakalım iki kilometre yapabilecek miyiz aradaki farkı? Son yüzde on. Son yüzde beş. Son beş yüz metre. Ve iki kilometre fark atarak <laughs> çok enteresan bir şekilde ikinci yarışımızı da böylelikle bitirmiş olduk sevgili arkadaşlar. Çok sakin bir bölüm oldu. Farkındayım ama daha atraksiyonlu bölümler gelecek dediğim gibi. Tekrar hatırlatayım. Need for Speed Heat Online'da yapmamı istediğiniz aktiviteler, etkinlikler, denememi istediğiniz araçlar, modifiye serileri varsa mutlaka yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelmişken videoya like atıp abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Sonraki videolara kadar hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Astral Kedi kaçar.